Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir montajın sonundan selamlar. Arkadaşlar eski süsler kombimiz vardı. Onu sökerek burası karman çormandı. Bir tesisatçı abimiz yaşlı teyzeme daha önce yapmış işini. Nasıl yapmış o da bilmiyormuş. Bir acemi biri. Biraz toparlayana kadar yorulduk. Arkadaşlar şöyle kombimizin komple alt bağlantılarını değiştirdik. Su vanalarımızı, kalorifer vanalarımızı, işte gaz fleksimizi taktık. Doğalgaz borularını burada komple söktük. Şöyle yukarıdan itibaren mutfak küçük dar olduğu için ocağımızın vanasını buraya koyduk. Şöyle. İşte ocağımızın şöyle bağlantıları. Arkadan mermeri delerek 14.800 yeni hortumumuzu taktık. Şöyle güzel bir montaj oldu. Ali dayım bir şey mi söylüyorsun?
Yok, sağ ol.
Tamam, sen de sağ ol. Ali dayım bu arada komşu. Yaşlı teyzemizin komşusu, yardımcı oluyor, böyle yanında duruyor. Şöyle güzel bir montaj oldu. İşte yoğuşma giderimizi aşağıdan dolabın altından lavabo giderine şöyle çatallatarak bağladık karşıya. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. İstediğiniz zaman WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Kombimiz Bosch 2200 i modeli 24 kW'lık bir cihaz. Gerçekten güzel bir kombi. Tavsiye ettiğim cihazlar arasında 2200, 2300 bunlar iyi modeller. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Teyzem hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
İyi günler de kullan. Ali abi hayırlı uğurlu olsun komşunuza.
Sağ ol.
İleride kombi işi olursa da arayın, tamam?
Allah sana da hayırlı versin.
Yardımcı oluruz. Bu teyzemin kızıyla tanıştık biz. YouTube aracılığıyla bulmuşlar bizi videolarımızdan. Kendisi burada değil ama merak etmesin, gerçekten kendi işimiz gibi dört dörtlük yaptık. Doğru mu teyze? İşte buzdolabını çektik dışarıya.
Doğru, doğru.
Dolapları çektik. Kaba pisliğimizi temizledik. İnce bir temizlik yapılacak. Onu da teyzem temizleyecek artık. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Kombimiz çalışıyor. Teyzem gel kombimizi öğretelim. Sıcak suyumuzu açalım, kullan. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.